Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta şey yapıyorum. Roblox'ta bu oyunu oynuyorum ve bunları zaten birkaç şey zaten var. Bunları nerede bulduğumu göstereceğim. Şimdi geliyorum TNT en kolay olanı. TNT'yi şeyde bulduk. Neredeydi o köprü? Bir tane köprü var. Heh, orada. O köprüye gelelim. Ne yapıyorsun lan? Salak. Oy. Bakın bu TNT'yi köprünün altında bulabilirsiniz. Şöyle aşağı atalım. Oradaki TNT'yi alalım. Tekrar. Şimdi teleportlanalım. Robux'u, şuradaki Robux'u bir dev canavar geliyor. Onu öldürdükten sonra içinden göz çıkıyor. O gözü alıp büyücüye götürmeniz lazım. Zaten okla yön gösteriyor. Büyücüye götürün. Bu balığı attım. Bu balığı da bir tane şelale var. Bir dakika, ben ona şey yapmam lazım. Şunları bir atayım ilk öncelik. Şöyle Robux'la parayı bir karıştırayım. Yani Robux'la kuşu bir karıştırayım. Tamam. Robux kuşu oldum. Hızlıca gidiyorum. Ve şurada bir şelale olacak. Evet, burada. Ama oraya girmiyoruz. Buranın hemen altında bir yer var. Ve o balığı buradan bulabilirsiniz. Bakın o balık. Balığı atıyorum ailesinin yanına kavuşsun diye. Şu balığı da alabilirsiniz. Ama ben bunu atacağım. Gidelim. Tamam. Kuşu da neredeydi o ağaç? Arkadaşlar bir dakikalığına zil çaldı. Geldim arkadaşlar. Bu kuşu da bir tane ağaç var. Kertenkeleyi bu ağacın yanından bulabilirsiniz. Kuşu da bu parkuru yapacaksınız. Buradan bulabilirsiniz. Ailesine kavuşturalım kuşu. Geri gidelim. Şunu kapatayım. Bir de acı biber var.
Geliyorum ben. Tamam Yiğit de geliyor. Ya, yayını ayarlamak dün yayın çöktü. Ekran kartı hata verdi. Ekran kartı kullanılamıyor yazdı. Yiyecek dinleyeceğiz ve ben 10 lira yatıracağım şeye. Bundan farklı Valorant hesabı alacağım. Çizip yapak diye çizim yapak diye bir video.
Lan kafam uzadı. Her neyse. Şu acı biberi alayım. Nerede bulursanız göstereceğim. Tabii ki de bu acı biberi acı biberin ailesine kavuşturacağım. Burada bir çöl var. Burada bir çöl var. Buraya kafam çarptım. Burada bir delik olacak. TikTok'tan görmüş olabilirsiniz bu acı biberi.
Geliyor musun?
Böyle gelip buradan hatta göstereyim, acıtayım. Alabiliyorsunuz. Ama acı biberi koyayım.
Ne geliyor musun?
Ben geri gideceğim tabii yerime. Göstermek için. Kuşu gösterdim. Zaten kertenkeleyi de gördünüz. Göstereceğim başka bir şey kaldı mı?
Artıklar daha para yapacak.
Bu videoda birkaç şeyi bulmaya çalışacağım. Ne? O sarı şey neydi? O sarı şey neydi? Swim yazıyordu. İşte. Topun içinde bir şey yok. Buradan uçarak gelin arkadaşlar, bulalım. Şu köprünün altında bir şeyler var mıdır? Bir bakayım. Aa, burada bir mağara var. Mağarayı gördüm ben. Burada ne yapacağız? Cadı şapkasını galiba buradan bulacağız. Ama bu suyu alamadım.
Emir.
He.
Bilgisayara bakabilirsin, ben gelene kadar ben dışarı çıkacağım.
Tamam. Ama abim videodayım.
Bir şey olmaz. Videoda başla.
Başlattım bile.
Bu fırsat elinden bir daha geçmez Emir, bilgin olsun.
Evet biliyorum buradan. Oha yok artık, o kadar Robux'um yok benim. Robux'um bile yok. Belki denizin altında bir şey vardır. Sizin için bunları gösterdim. Bir like'ınızı alırım. Aa, orada bir balık var. Acaba ne için?
Kafam çok uzadı ve ters uçuyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar. Kafam böyle sallıyor. Arkadaşlar bu videoluktan da bu kadar.
Tamam daha babamı arayacağım.
Box mı?
Dışarı çıkıyorum diyeceğim çünkü. Ha?
Dur.
Gelince geleceğiz.
Şşş.
He?
Şşş dedim.
Yemek yiyeceğiz.
Çağıracağım.
Oğlum banktayız. Yok hayır.
Şşş. Şşş.
Ne haber? İyi bakalım. Bıçağa gerek var oğlum. Çatal denen bir şey var. Çatal varsa verin.
Gel.
Yiğit nerede? Nereye gitti lan? Gelecek mi?
Şşş.
Ne? Hastaneye.
Gel lan. Geri zekalı gel.
Burada.
Ben içebilir miyim?
Tablete bakayım ben tablet.
Ben içebilir miyim? Beni
Tamam in aşağı, babam arayıp geliyor.
hiçbir şeyin kalmadı, sağ ol. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar. Dur ben biraz oyun oynayacağım da ne oldu bana?
Baba ben dışarı çıkacağım. Dışarı çıkacağım. Dışarı çıkacağım baba. Arkadaşla gezeceğiz. O tablete bakıyor. Onun zaten dersi var. O dersine girecek. Neden? Ha iyi tamam. Hı, tamam.
Şunun üstünde bir bakayım.
Kapatacak izin vermiyor galiba.
Yok arkadaşlar, bay bay.
Hı. Ne yani?